Tamam tamam çocuklar. Toplanın. Sizlere de teşekkür ederim. Hepiniz çok iyiydiniz. Festivalin en iyi ekibi siz olacaksınız. Hadi dağılın bakalım.
Sağ olun hocam.
Zabıta! Belediyeciler geliyor.
Ne yaptın böyle?
İdare et abi.
Her zaman yapıyor musun?
Yapıyoruz abi.
Neyse.
Hani aileni gönderip istetecektin beni? Ne bekliyorsun?
Babamın bu sıralar çok işi var. Hele bir belediye başkanı seçilsin.
O zaman beni tanımazsın.
Saçmalama. Seni seviyorum.
Ya babam başkan seçilmezse? O zaman ne olacak?
Delirdin mi? En kuvvetli aday o. Karşı parti rakip gösterecek birini daha bulamadı.
Bizim evliliğimize ne ilgisi var bunun?
Bak güzelim. Elde avuçta yok. Nasıl geçineceğiz? Bir odaya kapanıp katiplik yapamam ki ben.
Babam da katip olarak başladı. Ama bugün müdür muavini.
Oo, kaç senede. Ben baban kadar sabırlı değilim. Çok çabuk köşe dönmeliyim. İşsiz güçsüz bir kocan olsun istemezsin sanırım.
İstemem tabii. Babam başkan olacaksa elini çabuk tutsun. Babasız bir çocuk doğurmayı hiç istemem canım.
Merhaba.
Merhaba.
Nasıl, bugün balık var mı?
Var Allah'a şükür. Ama yarın olmayacak.
Neden?
Baksana, sahili parselleyip parselleyip yağmacılara satmaya başladılar. Güzelim sahil beton yığını olacak yakında. Lağım suları akacak denize.
Bizim kasabanın belediyesi yok mu?
Var olmasına var ama işleri zor.
Neden?
Yağmacıların parası çok Zühtü Bey.
Hülya, Hakan, gelin buraya. Hepimizi ilgilendiren bir konuda çok önemli bir karar vermemiz lazım. Dün bana Devlet Millet Dirlik Yüksek Partisi'nden kasabamız belediye başkanlığına aday olmamı istediler.
Sakın kabul etmedim deme, canıma kıyarım.
Bu devlet kuşunu kaçıramazsın baba.
Kabul ettin değil mi babacığım?
Ne evet ne hayır dedim.
Tevekkeli dünden beri ağzını bıçak açmıyor. Ben de bu adamın nesi var diyordum.
Baba kabul et ne olur.
Evet de.
Ya çocuklar, bu iş çocuk oyuncağı değil. Ben bir evin derdiyle zor uğraşıyorum. Yedi mahallenin derdiyle nasıl uğraşırım? Suyuyla, elektriğiyle, yoluyla, çöpüyle, hırlısı hırsızıyla nasıl uğraşırım?
Onu bunu bilmem, ben başkan karısı olmak istiyorum.
Ben de başkan kızı.
Ben de başkanoğlu.
Anlaşıldı. Eğer benim şartlarımı kabul ederlerse, ben de onların teklifini kabul ederim.
Bu akşam seni çok sıkıştırdık galiba. Ama başkan olsan fena olmaz, biraz da bizi düşün. Biliyorsun çocukların ikisi de okumadı. Onların istikbalini düşünmek zorundayız.
Ne ilgisi var canım? Ben başkan olsam da değişen hiçbir şey olmayacak ki.
Peki, sen bilirsin. Ama yine de bir düşün istersen.
Şartlarınız makul ölçülerdeyse kabul edebiliriz Zühtü Bey. Buyurun. Söyleyin.
Birinci şartım, yasa dışı işler için ricacı olmayacaksınız.
Evet.
Sonra etrafımda dal kavukluk istemem. Kimse beni şişirmeyecek. Öve öve göklere çıkarmayacak. Kutlamalar, ziyafetler yok. Tören yok. Ben de insanım. Beni baştan çıkartmayacaksınız. Kabul mü?
Kabul.
Kabul. Kabul. Ama sen de partimizin iç tüzüğü doğrultusunda benim emirlerimi uygulayacaksın.
Yasalar ne olacak?
Yasalar? Bir ara yasaları da uygularsın.
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Bu millet sizin gibi bir evladı olduğu için daima gurur duyacak. Seçim kampanyasını başlatın.
Peki efendim.
Sevgili hemşerilerim, beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlere dürüstlükten başka bir şey vaat etmiyorum. Rüşveti kaldıracağım.
Muhterem hemşehrilerim, ben fazla konuşmayı sevmem. Eğer oyunuzu bana verecek olursanız yollarınız yapılacak.